Koronavirüsünün ilacı ne yazık ki hala bulunamadı. İlacı bulunana kadar uzmanların uyarısı doğal reçeteler. İstanbul'daki bir fitoterapi merkezine gideceğiz şimdi. O laboratuvarlardan virüse karşı çıkan formül geliyor ekrana.
İnanılmaz antiviral, antibakteriyel bir bitki. Boğazımızdaki enfeksiyonu gideriyoruz. Zararlı mikroorganizmaları azaltıyoruz.
İşte dört S formülü ve diğerleri.
Soğan, sarımsak, sirke ve sabun.
Uzmanlar katil virüse karşı dört S formülünü uygulamayı tavsiye etti.
Soğan, sarımsak bütün dünyada aslında antiviral olarak bilinen gıdalarımız. İnsanlar antibiyotiklerin olmadığı dönemlerden beri soğanı, sarımsağı antibiyotik gibi kullanmış.
Yemeklere lezzet veren bu ikilinin kokusunu bir tarafa bırakıp bu sene hiç olmadığı kadar fazla tüketmemiz gerekiyor. Ve bir başka S, dezenfektan etkisiyle bildiğimiz sirke.
Eve geldiniz ama işte otobüste, toplu taşıma araçlarında böyle millet aksırdı, tıksırdı. Dolayısıyla hemen sirkeli su koyup elinizi yıkayabilirsiniz. Boğazımıza işte bir bardağa sirke damlatarak birkaç damla gargara yapabiliriz.
Bütün uzmanların tekrar tekrar vurguladıkları gibi temizlik çok önemli. Ellerimizi sık sık beyaz kalıp sabunla yıkamalıyız.
Kekiğin antiviral, antibakteriyel, bağışıklık sistemini güçlendirici etkileri var.
Tam da bu dönemde kekiği baş tacı yapın diyor uzmanlar.
Kekiğin ister çayı ister uçucu yağı, ikisi de öneriliyor.
Bir çay içeceksek bunu kekik, ada çayı gibi e, bitkileri kullanarak yapmak bizim sağlığımızı korumak, güçlendirmek adına daha pozitif etkiler ortaya çıkartır.
Önerilerden bir tanesi de her gün bir bardak suya iki damla uçucu kekik yağının damlatılarak tüketilmesi.
Virüsleri ve bakterileri öldüren etkiye sahip.